M H P lideri Devlet Bahçeli de bugün mecliste partisinin grup toplantısında verdi mesajlarını. Bir hayli sert mesajlardı. En sert eleştirilerin hedefinde C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Cumhurbaşkanı adaylarınız arasında Sorosçu Osman Kavala da var mı diye sordu Devlet Bahçeli.
Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti terörist Demirtaş'ın yanında Sorosçu Osman Kavala'nın izindedir. Bu C H P'li yöneticilerinin Kavala ilgisi nasıl yorumlanmalıdır?
M H P lideri Bahçeli, Kılıçdaroğlu'na tutukluluğunun devamına karar verilen Osman Kavala üzerinden seslendi.
Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasında Cumhurbaşkanları adayları arasında Sorosçu Osman Kavala da mı bulunmaktadır? Bu Bahçeli'ye kapak olsun diyen Kılıçdaroğlu'na önemle ve öncelikle hatırlatırım ki biz şişe veya tencere değiliz ki kapak bizi bulsun. Sen kendine bak.
Partisinin grup kürsüsünden Millet İttifakı ortaklarına çevirdi sonra da dikkatleri. Yeni ittifak arayışlarına başlık açtı Bahçeli.
Serok Ahmet kendini kabullendirebilmek amacıyla yeni bir ittifak tasarımı için devreye girmiş, Zillet İttifakı'nın yakıtı bitmiş, şanzımanı dağılmış, arabası yolda kalmıştır.
M H P lideri Elazığ'da tıp fakültesi öğrencisi Enes Kara'nın intiharıyla ilgili de konuştu. C H P durumu kolektif bir saldırı haline getirdi dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürekli gündemde tuttuğu Enes Kara intiharı kolektif bir saldırı ve tahakküm vasıtası haline getirilmiştir. Bizim derdimiz tarikat ve cemaatlerden ziyade yüce dinimize yönelik suçlamalardaki sinsiliktir.
M H P'nin Diyarbakır Kırklar Dağı'nda yapacağı Devlet Bahçeli Hatıra Ormanı'na karşı çıkanlara da yanıt verdi.
Diyarbakır Türkiye'nin seksen bir vilayetinden birisidir ve aziz ecdadımızın bizlere emanetidir.